Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Victor Yağız ile P U B G oynayacağız. Hep Roblox oynuyorduk. Sırada P U B G var. Ne?
Hazır mısın F F D G V X?
Hadi hazır verelim de.
Verelim.
E, ben niye bir çarpı birdeyim?
Neyse boş ver, hazır versen.
Umarım bir çarpı bire girmez yine.
Tamam, Erangel oynuyoruz. Hayır, dört kişilik yapmıştık.
Of. İyi hatırlıyor musun? Geçen, geçen gün video çektiğimiz zamanı.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Geçen gün Pochinki'ye indik. Ne oldu biliyor musunuz? Pochinki'ye
Bir milyar adam girdi resmen.
Evet, oyunun yarısı Pochinki'ye indi.
Yani elli, elli, elli kişi, elli dokuz kişi falan girdi P U B G'ye.
Evet ya, bu nasıl bir şans? Video çekemedik.
Ne yaptık? Eski zamanlara mı döndük?
Evet. Pochinki'ye hiç kimse inmiyor. Bir loot yaparız, ondan sonra school'a falan gideriz dedik.
Pochinki'de ya da devriye, at devriye atardık falan bir şeyler yapardık. Nasıl olduysa şansımıza.
Yani oyunun yarısı Pochinki'ye indi.
Pochinki'ye bir sürü kişi inmeye başladı bir de.
Yani video çektiğimizde daha çok kişi inmeye başlıyor.
Sen bana işaret veriyorsun. Ben silah veriyorum. Bu hangi patatesti? Bu patatese silah verdim.
Furkan patatesi.
Gerçi patatese benziyor aynı. Şu da silahını aldı şu patates.
Bakalım gene Pochinki'ye inek mi?
Tamam hadi bana iste, şey isteği at.
Zaten beni takip ediyor. Bence bu sefer buraya atlıyor.
Hayır.
Burada çok iyi loot çıkıyor ama.
İyi hadi atla.
Atladım. Ha, herkes buraya indi. <laughs>
Bakayım. Yo, diğerleri uçakta değil mi hala?
Bilmiyorum, bakayım. Diğerleri uçaktaymış. Ya o dört numaraya da buraya inmiş.
Dört numara nerede?
Çok uzakta.
Lan nereye iniyor? Denize iniyor dört numara. A F K olsa fıstık gibi bir işaret çıkar.
Evet. <laughs>
Aa!
Aa, oha, nerede durdum?
Kendini.
Bak.
Sen nerede durdun bakayım?
Şansa bakın.
Baka. Oho! Ben tabii aşağı indim.
Aa, hayır, hayır.
Ne oldu?
Ölüyordum az daha.
Aşağı mı düşüyordun?
Evet.
Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Tamam.
Aa, çıktım. Para buldum. Yes, beş lira ama.
Oo, avuk buldum.
Araba da var. E ne var burada?
Oo.
Aa, tüfek, tüfek var. Yaşasın.
Bu da çok iyi.
P U B G'de ben direkt burada P U B G'de tüfek bulsam hep alıyorum. Bir silahla değiştiririm.
Evet. Belki de çok iyi oluyor.
Tüfek daha iyi. Tek, tek ya da iki daha e, bir, bir vuruşta ya da iki vuruşta öldürüyor adamları.
Bir vuruşta.
Bazen ben de iki vuruşta ölüyorlar. üç x dürbün buldum. Bu tüfeğe takılıyor mu? Yok. Ya niye takılıyor mu dedim, aklım karıştı.
Hı. Ne oluyor?
Ateş ettim. Bu ne? Mermi pompalı keskin nişancı.
Bunu ben attım.
Çant boş ver, ben zaten onu almayacağım.
Yo, işe yarıyor pompalı da.
Hmm. Boş ver.
Hmm. Evet, boş verelim.
Yey, tava buldum.
O tavayı da ben bıraktım.
Aynen aynen.
Gerçekten.
Sen niye her şeyi bırakıyorsun? Aa, V S S buldum.
Evet.
Hayır, V S S.
V S mi atıyor?
Gel buraya. Niye arabayı kaçırıyorsun?
Ha, hayır, hayır, burada on kişi var.
Aa, öldün mü? Geliyorum.
Ha, herkesi öldürdüm.
Ben gelene kadar sen herkesi öldürdün. <laughs>
Adamın lootları da iyiymiş ha.
Bakayım bunun lootu nasılmış. Hayır. Aa, uçan kaykay.
Hemen iki dürbünleri sakın alma.
Küçükken. Niye?
Çok kötü çünkü.
Hakikaten çok kötü.
Aa, ben bunu şöyle değiştireyim bunu.
Arabayı kaçıracağım ben.
Bırak arabayı.
Vın vın.
Bir markete gidelim mi?
Hmm, kaç liran var? Benim beş liram var.
Dur, gitme oraya doğru.
Niye?
Gitme, arkada market var.
Nerede?
Ya böyle git.
Benim beş liram var ama.
Ya ben ya.
Aa!
Ya öleceğim, öleceğim ya.
<laughs> Drift atacağım.
Beni bekle.
Huhu, drift atıyorum. Huhu.
Patates küpü.
Aa.
Patates.
Doma doma domates.
Pata pata patates.
Hmm. Bu ne? Uuu, Ağustos. Ağustos'tan sonra Ekim geliyor. Değil mi?
Evet.
Ne oluyor? Kim bana ateş ediyor? Canım az. Öleceğim. Aa! Bana ateş edeni buldum. Hala bana ateş etmeye çalışıyor ya. Nerede?
Hmm.
Aha.
E ben uçan kaykayımla gelirim yanına. Aa, iki tane adam var. Gel buraya. Gel gebereceğim. Gebertici, hayır mermim. Hayır. Hayır, canım çok az.
Geliyorum. Hiç kimse seni öldüremez.
Evet, öldüremez.
Burada ben varken seni hiç kimse öldüremez.
Yes. Daha bu sabah benim canım birdi. O şeyi oynuyordum P U B G'yi. Canım birdi daha bu sabah. E, beş tane adam öldürdüm.
Aa, hayır öyle.
Hadi gel. Aa. Hadi be. Ben niye canımı doldurmuyorum, böyle ateş ediyorum?
Patlıcan kafalılar. Aha, bombayla patlattım.
Sis bomba.
<laughs>
Geberdi mi? Şunu çalayım mı?
Hayır.
Direkt geberdi zaten değil mi?
Şimdi bıçaklayacağım.
Aa dur. Şu adamı da ben öldüreyim. Nerede?
Hı. Hı.
Nerede be? Manasta. Allahu Ekber.
Subhanallah.
Haha.
Bunda çok da bir şey var. Aa, lazer.
Adam. Hmm. Uh.
Bunu hemen yapalım. Buraya gel buraya.
Hmm. Araba nerede? A, hadi bıçakla. Hayır, öldüm. Hadi bakalım.
Lan bir dur.
Ha? El bombası fırlatacağım. Öl. <laughs>
Ya niye patlamadı bu?
Ölmedi mi?
Ha, öldürdüm.
Aa.
Bıçaklayacağım.
Hayır, lootumu çalma.
Loot mu? Kilo kill.
Hayır, loot.
Dur bir tane daha bundan koyalım. Tamamdır. İki tane koyduk. Düşünsene bir de Transformers'la Megalodon ikisine de iniyor.
Ya ama şöyle saçma bir şey var. Geçen gün iki, ben e, Megalodon olmuştum. Sen de Transformers olmuştun. Yine birbirimizle savaştırdı.
Evet ya, çok zor.
Ama biz birbirimizle savaşmak yerine gelenleri öldürdük.
Adamları öldürdüm.
Aa, biri bana ateş ediyor.
Bana da
Hayır, canım çok az.
oyuna yeni başlamışsın.
Evet. Hala ateş ediyor bu ya.
Ben bu oyuna yeni başlamışsın, hiç benzemiyor.
Geber. Ya hadi be, dol mermi.
Burada da bir tane patates kafalı.
Gördüm, bir de saklanmaya çalışıyor ya.
Ha şurada da var.
Zaten o demin ki. Ee, geliyor mu?
Hmm.
Ne geldi?
Bize loot indi herhalde.
Hani bir tane üçgen çikolatalar vardı ya, aynı onlara benziyor bu.
Ne indi bize loot? Ha ben çalmıştım onu.
Bir tane bir tane çanta aldım.
Dur bekle. Dur onu açma, ben açacağım dur. Dur diğerini de sen aç.
Hayır açayım bir. Hayır ne var ona bakacağım. Sadece açacağım.
Dur ben açacağım, çekil bir. Ya ben açacaktım.
Tamam, P U B G kaskını al. Sadece ne var ona baktım.
Kartımın babası.
Ama eşya alacağım. Az öncekinden hiç eşya almadım. Hadi gidelim artık, alan gelecek. Nerede araba? Arabamız neredeydi? Şuradaydı. Biraz ara arabayı getiriyorum ama sen sür.
İşte.
Ben ara ben taksici oldum. Para vereceksin binmek için artık bana. beş lira, beş lira, beş lira. İndim. Araba üstüne çıkacağım. Bir şey yapacağım çünkü. Çıkamıyorum. Neyse. Ha. Gel, nereye gidiyorsun?
Geliyorum bekle, markete gideceğim şimdi.
İşte cımı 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 cımı.
Buraya gideyim ben. Kaç liram var?
Beş.
Beş lira mı?
Hı.
Hala mı beş lira?
Biri bana ateş ediyor, evet.
Allah Allah, ben
Biri bana ateş ediyor, ben dans ediyorum burada. Hangi patates bana ateş ediyorsa çok kötü.
patates kafalı o, patates değil. Dur onu arabayla ezeceğim.
Aa.
Patates kafalı.
<laughs>
<laughs> Dur onu bir de bıçaklayayım.
Gelin buraya, dans ederek sizi öldüreceğim. Dans savaşı.
Ha öleceğim.
Nerede be bu?
Saklanıyor.
Anca saklanırsınız siz de.
Anca saklanarak öldürüyorlar insanları.
Bu keskin nişancılardan nefret ediyorum.
Saklan. Nasıl oyundan?
Oyundan çıktı.
Nasıl oyundan çıktı?
Geldim geldim.
Ha, hayır, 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 hayır!
Hayır şerefsiz. Oha! Yok! Yok artık! Geberin!
Kaçtım ben. Kaçtım. Yoksa El Fatiha olacaktı. Canım bir kaldı. Hayır, alan geliyor.
Hayır! Hayır! Hayır, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gitmem lazım.
Arabayı getir.
Arabayı nasıl getireceğim? Öleceğim. Ben gitmem lazım. Öleceğim.
Tamam sen git.
Hayır. Öldürmeyin beni.
Çağırırım seni ölürsem.
Sen ölürsen ben de seni çağırırım. Hadi gidiyorum.
Hayır ben.
Çok az kaldı. Hadi.
Bir de alana girmek üzereyim.
Hu, gördüm.
Hayır ben hala giremedim. Çok uzağımda.
Oh.
Ah tam araba var. Arabayla geliyorum ben.
Rahatladım ya. Deniz var burada. Aa, bot var.
Dur bekle.
Bota bineceğim.
Beni bekle.
Hayır, yanlışlıkla arabayı suya soktum. Ne yapacağım? Biraz keyif çatak ya.
Bot dur.
Hu hu.
Ne yapıyorsun?
Drift atıyorum.
Ben senden daha hızlıyım.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, çok çok eğleniyorum. Birinci şahısta bakarsam nasıl görünüyor? Çok kötü görünüyor.
Birinci seansta gidiyorum.
Ya hadi gel, alan gelecek buraya. Hadi gel, adamlar var.
Denize girdim yanlışlıkla.
Bin bin. Geliyorum hadi. Hadi ha gayret, geldim.
Dur.
Nereye gidiyorsun?
Bekle bir.
Ya zaten adamlar var.
Ya geliyorum da. Aa, adam burada.
Ben gidiyorum. Nerede? Gideyim mi ben? Sen kozmetik kaykayla. Hayır, karaya çıktı. Neyse ben kozmetik kaykayla giderim.
bir versus iki attım.
Ben de demin ee, ama az önce yedi adamla savaştık ya. yedi tane adam geldi. Çok şanslıyım, araba buldum. Hayır, boğulacağım. İmdat. Arabayı binelim. Ee, ben nereden çıkacağım? Şöyle bir sahilde dolaşayım. Ben niye kozmetik kaykaydan indim? Hayır. Buradan da nasıl bozuldum? Neyse kozmetik kaykayla geçerim artık. Uhu. Hadi. Hayır. E ben nereden geçeceğim buradan? Geçiyorum. Zıpla. Geçiyorum. Geçiyor. Aa, süre bitti. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Sen tekneyle geliyorsun, ben burada can çekişiyorum. Of. Yüzelim şöyle. Yaz, yaz mevsimindeyiz zaten. Birazcık yüzelim.
Ahmet.
Ne oldu?
Denizde bir sürü insan var.
Ne? Ben bu gidiyorum ama. Alanına doğru gireceğim. Şu anda insan öldürmeyeceğim. Çünkü günah işleniyor. <laughs>
Ben onları öldüreceğim. Onları öldürmediğim için dans etmiyorum.
Uhu, yaşasın, araba buldum. Yaşasın, zengin oldum.
Dur, dur.
Dur biraz dans yapalım şöyle.
Hayır, adam arabaya binecek.
Ben Megatron. Ben de Optimus Prime.
Of, çık artık şuradan.
Aa, bir şey deneyeceğim. Kaykayla iki kere zıpladıktan sonra arabadan inince şey oluyordu. Onu deneyek.
Evet.
Bir, iki, tamam.
Beni al beni.
Yalan! Yalanmış! Öleceğim! Adam geliyor. İki tane adam var. Niye böyle bir şey deniyorsak biz de yani.
Ne gerçekti?
Aa, olmadı. Niye canım dolmadı benim? Alan da geliyor. Of, çok kötü oldu.
Bin bin.
Gidiyorum.
Binsene buna.
Yok yok, ben bununla gideceğim. Bu daha iyi. Ben bunu daha çok seviyorum.
Manyetik alanla uzay köprüsü kapandı. Hayır, ayağımda çarptım.
Ne yapalım? Benim abonelerim de iyi gidiyor.
Hmm.
Benim otuz bir abonem var ya da otuz iki miydi neydi?
Hemen gidelim.
Ben çok ünlü biri oldum. otuz iki abonem var.
Evet, çok ünlüsün.
Bana e, bana zümrüt plaket vermeleri lazım şu anda.
Hemen gidelim.
Ve zümrüt plaket yok. Onu ben uydurdum.
Hı.
İstersen, isterseniz size zümrüt plaket yapıp fotoğrafını gösterebilirim. Uçma zamanı. Huhu. Ben uçmadım. Bu ne biçim bir şey?
O araba uçmaz ki.
Aa, uçtum. Hayır. Oo.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Aa. Hayır ya çarptım. Hayır. Gelme. Ben seni bindirmeyeceğim. Git. Ya alan ne hızlı geliyor ya. Her yere bir alan. Üf, sıkıldım ben ya. Birilerini öldürmek istiyorum artık. Şundan açılmış mı bu?
Selamünaleyküm.
Bu ne? Kim ateş ediyor ya bana? Ya. He, kilini çok. Öldü mü? Ya mermim bitti ya. Olamaz. Bu mermiyi niye aldıysam?
Aa, sınıflarım attı.
Aa! Kim bana ateş ediyor?
Ne bileyim ben.
Kim bana ateş ediyor dedim sana. Molotoflarım bak seni. Aa!
Sana ateş edeni öldüreyim mi?
Ya şuradaymış ya. Keşke mermim olsaydı.
Hayır oğlum, sen bana mı ateş ediyorsun? Selamünaleyküm.
Ya ben bununla nasıl vurmayı düşünüyorum? Canımı doldurayım biraz. Başka mermim olsa keşke.
Biri mi var?
Sana lazım olmayan bir mermi var mı?
Yok.
Bir tane mermi versene bana.
Bir mermi tamam.
Şeyin mermisini. Bu silah mermisi neydi ya?
beş elli altı mı?
Gel. beş elli altı değil. Şu silah mermisi neydi hatırlayamadım.
Bakayım. O silah mermisinden bende yok.
Bunun mermisi neydi ben hatırlayamadım. Bir söylesene.
Hmm, dokuz kalibre miydi?
Ha, şuradan biri geliyor.
Hani?
Kaykayla şuradan geçti demin.
Nerede göremedim.
Şuradan. Ya şuradakileri unuttum ya. Şöyle mermim olsaydı da şöyle bam bam sıkacaktım. Neyse ben gidiyorum, sıkıldım ya.
Bir saattir ateş ediyorlar ya.
Yeni başlamışlar herhalde.
Aa, üç numarayla dört numara ayrılmış. Onları molotoflayak mı?
Ayrılmışlar. Molotoflayayım mı?
Dört numara eğer bu videoyu izliyorsan bir şey deme.
Lütfen. Özür dileriz.
Yanlışlıkla ateş et. Yanlışlıkla yaptım ya.
Yani ya.
Neyse diğeri de alanda alanda ölür.
Anam öleceğim.
Hadi arabaya bin git.
Hayır ölüyordum orada.
Kuş oldum ve uçuyorum. Hayır. Oh. Çarpma bana. Hayır. Ne yaptın? Tekerini patlatayım mı? Ha? Ha? Tam önümüzde biri var.
Hani? Nerede?
Ateş sesi geldi. Neyse belki mermimi bulurum.
Evet biri var ama önümüzde değil.
Ateş, ateş. Ya yine gitmemiz gerekiyor. Neyse zaten daha var.
Bir dakika otuz iki saniye.
Ya kapat. Bunun yerine M on altı. Kuş oldum, uçuyorum. Şu silahı değiştirsem mi ki?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bana market bulursan sana o silah mermisinden bir sürü alırım.
Hmm.
Gel markete gidelim bir.
Dur. Dükkan jetonu aldım. on üç, on üç liram var.
Şey ee, benzin de alsana.
Dur. Benzin bende var mı benzin?
Hadi hadi bin hadi.
Varmış bende. Go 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 go.
Hadi alanın dışında kalacağız.
Hayır hayır benim arabama bindin.
Ya bin hadi.
<clears throat> Hadi. Biri arabayla geliyor. Ha şunları öldürek.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ramazan Hoca.
Aa, hayır hayır hayır.
Hayır. İki tane adam var. Eve girdiler.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Oo.
Oy.
Ya Optimus Prime'le Megatron hala gelmedi mi?
Oh, geleli bir milyon gün oldu. Gel. Sana bir sürü mermi aldım.
Kuş olup uçmak istiyorum. Bu ne?
Hazır mısın?
Aa, D S alayım mı ki? O daha mı güzel?
Aldım sana bir sürü mermi.
Artık bunlara gerek yok ama. Benim D S'm var. Tüfek mi daha iyi, D S mi daha?
Ne bileyim ben.
D D sekiz S S S.
Ne diyorsun?
Hangisi daha iyi?
Bilmiyorum.
Bunun keskin nişanı var ve ikisi de tüfek.
Dur altı x dürbün alayım.
Dur ben de sekiz x dürbün alayım. Ne kadar ki? Ya otuz liraymış.
Alayım mı?
Bana alsana sekiz x.
altı x ister misin yoksa sekiz x mi?
Olur. sekiz x istiyorum ben.
Aldım.
Nerede? Alınmıyor. Çantada yer yokmuş. Bakalım gereksiz şu mermileri çıkarayım.
Bir liram kaldı.
E ben de zaten sekiz x var. Bu sekiz x değil.
Ben nöbetçi oldum.
sekiz x'te ya
Aa, çok az kişi kalmış.
ben silahımı değiştireceğim.
Boşuna mı aldım o kadar mermi?
Ha?
Boşuna mı aldım?
Hayır hayır. Tüfeğimi değiştireceğim diyorum.
Hayır gel artık. Alanın dışındayız.
Tamam bekle. Scarlet aldım.
Ben gidiyorum.
Ha Scarlet'e de mi yok? sekiz x dürbünü boşuna almış. Ben geri alacağım silahımı. Nerede?
Aa adam.
Nerede? Tüfek istiyorum.
Beni öldürdü beni. Yanıma gel çabuk.
Adam var arkanda.
Öleceğim.
Madem öleceksin niye hala kalıyorsun? Hayır öldüm.
Sonra seni kurtaramam.
Ölmek istemiyorum. Ramazan Hoca geliyor hadi. Ha gayret. Ya sen orada mıydın?
Hayır.
Hayır.
Of, adamın silahı çok güçlü ya.
Of.
Neyse boş ver. En azından ikinci olmuşuz.
Evet. Neyse bu da bu kadardı artık.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ha, lütfen beğenin. Videoya beğeni falan geliyor sadece.
Yani bir de hiç izlemiyorsunuz. İzleyip geçiyorsunuz sadece, bakıyorsunuz.
Evet.
Yeter artık. Bir tane abone lazım. İki üç tane abone lazım yani. Olmaz bu kadar da.
Bana birkaç kişi abone olmuş.
Beğeni bile beğeni bile atmıyorsunuz.
Evet.
Yeter yani. Hadi görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.
Sakın bak sakın.
Sakın! Sakın! Hadi görüşürüz.